İyiye işaret değil mi?
Ateşinin yükselmemesi mi?
Hı.
Sayılır. Yani en azından enfeksiyon yok demek. Varsa da ilerlemiyor. İlaçlar işe yarayacak demek.
Ne zaman kendine gelir?
Ona daha var. O kadar kolay değil. Dün geldiğinde ölüydü bu adam hatırlarsanız.
Narkozun etkisiyle mi baygın hala?
Narkozun etkisi kalmaz bu saate. İlaçlar uyutuyor.
İyi görünüyor ama değil mi?
Görüntüye aldanma. İçerideki hasarı bilmiyoruz hala. İç kanaması var mı yok mu bilmiyoruz. Adamı yaşatmak istiyorsanız doğru düzgün bir yere çıkarmamız lazım. Bakmayın böyle iyiymiş gibi durduğuna. Her an elimizde kalabilir. Kim o?
Benim hocam Erdoğan. Şşş. Ne yaptın hocam? Mahvoldum ben. Bittim ben.
Ne oldu? Ne demek bittim ben ya?
Hocam sen bana ne yaptırdın ya? Ben kavga dövüş namus meselesi sanmıştım. Adam teröristmiş hocam. Polis molis herkes peşinde. Nasıl bir işe bulaştırdın beni hocam? Yaktın beni hocam, yaktın.
Lan o çeneni tutmayı öğrenirsen kimse yanmaz, anladın mı?
Koy onu yerine. Böyle saçma sapan işler yapıyorsunuz. Erdoğan bizden. Onun sayesinde yaşıyor bu adam. Erdoğan sen gel şöyle.